Arkadaşlar bugün hummalı bir çalışmayla tavukların rezidansının altını parkeyle döşedik. Bu vatandaşlar üşüyünce yumurtlamazmış. Netekim bugün yumurta yoktu. Ama bir yandan da yumurta yemini kestik. Muhtemelen onunla ilgili buğday verdik bugün. Nerede? Herhalde üşedi, üşe, aman üşüdü bu vatandaşlar. Arkadaşlar yarın sizden yumurta bekliyorum, tamam mı? Evet, bu siyahi topluluk çok yeni, güzel, genç bir topluluk. En güzeli de bu, bakın arkadaşlar. Bu siyahi güzel. Şimdi ördek vatandaşların da rezidanslarının altını parkeyle kapladık. Bu vatandaşlar üşümez. Hatta kazların etinin iyi olması için soğuklaması lazım. Ama altı çok kakalarıyla dolduğu için burayı da parkedik, parkeledik. Bu be- beyaz vatandaşların yuvasını da parkeledik. Rezidansı parkeledik. Bakın burası dubleks bir rezidans. Şöyle alt katı var, bir de üst katı var. Burada da yumurtlama follukları, yumurtlama follukları var. Ama bu vatandaşlar inatla bu kümesin arkasındaki yerlere gidip yumurtluyorlar. Şu anda Asiye acaba nereye yumurtladılar diye arıyor. Bazen böyle etrafta alakasız yerlerde yumurtaları buluyoruz. Ortalığa atmışlar. Şu örde, evet bu kadar haremin başı, ağası bu. Bu arkadaş diğer horozu dövdü. Buranın ağası benim dedi. Şu vatandaş da horoz olmak üzere ama bunu sallamıyor. Bunun erkek olduğuna inanmıyor. Bununla kavga etmiyor. Ama o horozu biraz kendine rakip gördüğü için bu vatandaş onu perişan etti. Ara sıra Haşmet'le karısı da horozla kapışıyor. Bizim diğer horoz tavşanların yanında barış içinde yaşıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi biraz tartaklandı ama yine de fena değil. Bu vatandaşı biraz tek başına tutacağız. Besleyeceğiz. Gelelim ördek kaz topluluğuna. Bunlar öyle yüzüyorlar haybeye. Arkadaşlar sizden de yarın yumurta bekliyorum. Çoğalacaksınız. Dünyaya gelme nimetini tatan her canlı bir çocuk doğurmalı. Siz de lütfen yumurtlayın. Teşekkür babında. Bir eh, yumurta Allah rızası için. Bu arada hindilerde tı, hiç tık yok. Bir de o kadar burada kavga kıyamet. Hele Haşmet bildiğiniz böyle haşmetinden ortalıkta yarılıyor. Ama daha bugüne kadar küçücük bir zuhurcukta bulunmadı. Yumurta yok. Yarın bunları bakalım tembihledik. Yumurtlayacaklar mı? Bu kaz ördek vatandaşı biraz az yumurtluyor. Kazın özellikle yumurtası çok güzel oluyor. Ördeklerinki pek o kadar güzel değil ama onu artık pasta börek için kullanacağız. Evet, şu anda bu vatandaşlar yavaş yavaş kümese doğru gidiyorlar. Evet, oyalanmayalım arkadaşlar. Safları sıklaştıralım.
Beyazlar. Hadi. Evet, bu arada Asiye araştırmaların sonucunda yumurta bulamadı sanırım. Evet, bahçede bu arada biriken çöpleri de bir ara yakmamız lazım ama yağmur olduğu için yakamadık. Yarın inşallah burada bir temizlik yapacağız. Bu şeyleri yakacağız. Kül de dökeceğiz. Evet, gider ayak bir yandan da yem yiyorlar. Bunlar çok kas kafalı arkadaşlar. Kümesi bir türlü bulamıyorlar. Bugün muhtemelen parke döşediğimiz için kümesi de tanıyamaz ve girmez bunlar. O yüzden Asiye ile elimize birer sopa alıyoruz. Çok enteresandır. Eline sopa almazsan da gitmiyorlar. Hani vurmuyoruz ama sopayı görünce herhalde vuracağımızı sanıyorlar. Ee, şey yapıyorlar. Ee, ilerliyorlar kümese doğru ama bakın bak ben elime şöyle sembolik bir sopa aldım. Bakın nasıl gidiyorlar. Evet Asiye. Beyaz, beyaz vatandaşları kümese alalım. Siyahlar girdi bayağı. Evet. O bir tanesi kümesin arkasına kaçar her gün. Orayı yer belirledi. Evet arkadaşlar, yarın. Yeme içme yarın. Hadi bakalım üst kata. Hadi hadi rezidansa. Bak rezidansı bugün sizin için parkeyle kapladım. Hadi. Lan ne küçüksün ya. Hadi. Hadi. Evet. Evet, yuvaya, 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 yuvaya. İçtima var arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki mi? on bir olmalıydı. <laughs> Yo, bizim tavuklar doğurmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Pardon, on üçtü ya, unuttuk. Evet. Siyahi topluluk yeter içtimai verdi. İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın yumurta bekliyorum ha. Küçücük bir zuhurcukta bulunun. Evet. Bu vatandaşlar kümeslerine hala giremiyorlar. Beyazlar girdi. Bağırıyorlar bas bas. Kuru gürültü. Kuru gürültü. Yumurta yok. Kümese girmek yok. Bu ne ya? Kuru gürültü. Ama çok güzel değil mi? Bakın şu kazların güzelliğine bakın. Şu en arkadaki ve şu öndeki kuyrukları böyle havaya doğru püsküllü olanlar ördek arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Hadi. Asiye bir tanesi folluğun üstüne oturdu. Belki yumurtlar yarına. Şimdi yumurtayı da diğer böceklerden, hayvanlardan korumamız lazım. Çünkü kuşlar gelip içiyorlar bizden önce. Halbuki biz içmek istiyoruz.
Evet. Evet, küme, kümese girelim. Hayır, oraya değil, bu tarafa. Hey kas kafalılar, bu tarafa. Hadi. Hadi. Neyse, yadırgamadılar rezidansı parkelerini. Bakalım ne yapacaklar samanlarla. Bence mutlu olurlar, saman. Onların çok sevdiği bir şey. Evet Asiye, kümesin ağzını kapatalım. Bugün çekim var.
Kimse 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 kimse.
Hayır, bu tarafa. Şunlara bakın nasıl paytak paytak yürüyorlar. Hadi. Evet. Oraya bir step koyalım Asiye, çıkamıyorlar. Hindi vatandaşlar beyazı toplulukla kalıyor artık. Onları ayrı bir yere almıyoruz.